Hassiktir.
Of ne oluyor ya? Hassiktir. Sen ne yapıyorsun burada lan?
Ya aslında ben yerde uyuyakalmışım, uyandım. Kendimi yatağında buldum.
Ne?
Bugün nişan düğünü var.
Ya tamam anladım amk ya, hatırlatıp durma şunu.
Gece nasıldı?
Ya anne sana ne? O tamam anladım, bugün nişan düğününüz var. Tamam artık mecburum. Ya mal misin? Amka kapıyı tıklatmadan girilir mi?
Pardon.
Neyse, nasıl olmuşum sence, elbise iyi mi? Saçım falan.
Bok gibi olmuşsun.
He, evet sağ ol, sen de bok gibi olmuşsun.
Ahu Hanım, hastalıkta sağlıkta Aras Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Aras Bey, Ahu Hanım'ı hastalıkta sağlıkta eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Odam burası, bir şey olursa gelirsin.